Saat 10 gibi bir baktık, alevler her tarafı sardı. Askerler geldi, ineklerinizi kesin, canınızı kurtarın teyzem, dayım dedi. Gidin dedi ya, gidin buradan dedi. Canınızı kurtarın dedi. İneklerin iplerini, yularlarını kestik bıçakla. Ondan sonra kaçtık gittik Adana'ya. Ay çok kötü, çok kötü. Hiç anlatamam yani. Gözyaşlarım bunlar trendi.
Ev artık kullanılamaz halde.
Evet, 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 evet. Çok, çok, çok zor. Allah kimseye yaşatmasın. Bir daha da göstermesin Rabbim. Ev yaptıralı 25 sene oldu. Önce altta oturuyorduk. Sonra üste çıktık. İşte 25 sene oldu.
Ne zorluklarla yaptınız peki?
Aba yoksuzluğuyla, malcılığıyla, malları güdecek, satacak diye.
Şimdi böyle görünce
Ay çok kötü. Allah kimseye göstermesin böyle halleri. Yıllarda biriktirdiğimiz, emek verdiklerimiz hep gitti yani.
kül oldu.
Evet, kül oldu, kül oldu. Külünü gördük. Canım sağ ya. En çok ona seviniyoruz. Ne mutlu bize yani canımız. Kaybımız yani olmadı, ölümümüz olmadı. Çaydanlık aldım. Bunda kahvaltı yapmak için yaparım diye sevinciyle almıştım. Hepsi kayboldu. Yiyeceğimiz, içeceğimiz şeyler hep kül olmuş. Yok, çeyizimdeki şeyler işte bunlar. Hepsi yandı. Merdanelim vardı aşağı birinci katta. Onların hep kül oldu gitti. Bekarlığımın, gençliğimin, orada annemin babamın yerinde çalışıp yuva kuracağım diye öteber aldığım eşyalarım hep kül oldu gitti. Yandı.
5 ton buğdayım, yiyeceğim, içeceğim, tohumluğum buydu. Hep yandı.